Hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semi'ul alim. E'udhu bike rabbi min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Nisaya hatmi sadat yok dahi bil. Çün eslaf itmedi sen itme tahvil. Velakin hatmi Rabbani tekmil. Okusun her biri evinde bikil. Fitne dolmuş cihana hakka gidelim. Cemali ba kemale seyridelim. Rabbimize hamdolsun ki bizi varlığından haberdar eyledi. Varlığından haberdar eyleyip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizleri ümmet eyledi. Mahmud Efendi Hazretlerimiz gibi yüce bir veli kuluna mürid eyledi ve böyle güzel medreselerde hatmi şerifler, böyle güzel hocalarımızın bilgilerinden istifade etmeyi Rabbim bizlere elhamdülillah bahşeyledi. Allahu Teala Hazretleri hoca efendilerimizi daim eylesin. Ehli sünnet vel cemaat üzere bizleri de daim eylesin. Allahu Teala Hazretleri yeryüzünde nerede İslam memleketi var ise oralardaki ehli sünnet vel cemaat alimlerinin, cemaatlerinin de, talebelerinin de oradaki şeyh efendilerin, mürit efendilerin hepsinin sayısını çoğaltsın Mevlam. Bilvesile Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizi Rabbim mansur ve muzaffer eylesin muhteremler. Onlara da çok dua ediyoruz talebelerle, hocalarla. Allah'ım onlara yardımcı olsun inşallah. Tarikat-ı Aliye çok ince bir çizgidir muhteremler. Biliyorsunuz sıraya konulması gerekse ilk önce şeriat, sonra tarikat, sonra hakikat, sonra marifet. Şeriat dediğimiz dini mübin İslam'ın eksilmez kaideleri. İslam'da ne kaide kural var ise biz buna şeriat diyoruz. Mecburi yapılması gereken farzlar, kaçınılması gereken haramlar, bunların hepsi, alışverişler olsun, cezalar olsun, bunların hepsi şeriattır. Şeriat üzere daim olacağız ki tarikatımızın bir manası olsun muhteremler. Eğer ki bir tarikat şeriattan beslenmeden ilerlemeye çalışıyor ise tarikat barikattır. Bunun tarikatla bir alakası yok. Bunlar ancak engeldir. İslam'ın ilerlemesine engeldir.
Dolayısıyla biz de madem ki bir Şeyh Efendi'ye bağlanmışız, o Şeyh Efendi'nin bize tavsiye ettiği yoldan ilerlemek istiyorsak, devam etmek istiyorsak muhteremler, mutlaka şer'i ilimlerde birazcık ilerlememiz gerekir. Özellikle ve özellikle ilmin şu anda iyicene azaldığı, alimlerin yeryüzünde çekilip soyulduğu şu çağda hiç olmazsa büyük İslam ilmi haliyle ilgili meselelerimizi aklımızdan, hadi onu da geçtim, kitaptan bakarak yerini bulup okuyarak fetvasını bilmemiz gerekir muhteremler. Dini mübin İslam öyle bir çabut bezi değil ki herkese her fetvayı veresin. Maalesef artık o duruma getirmişler. Hoca şuna bir fetva ver, hoca buna bir fetva ver. Olmuyor muhteremler. Biz bilemiyoruz bu işi. Eskiden alimler böyle bir fetva sorulduğunda gidip bildikleri halde gidip bir kitaptan bakayım da öyle geleyim derlermiş ki yerinden bakıp öğrenip kaynağı sabit bir kaynakla delil verebilmek için. Gerçekten bu konuda iş bizlere düştü muhteremler. Açıp kitapları okuyacağız. İlmimizi arttıracağız. Her gün bir satır okusak bir haftada 7 satır okuruz muhteremler. Peki boş boş oturmaktan daha iyi değil mi? Tabii ki daha iyi. Her gün bir ayet okusak bir haftada 7 ayet okuruz. Boş boş oturmaktan daha iyi değil mi? Tabii ki daha iyi. Ezberimizi arttıracağız. Kısa surelerden tecvidlerimizi güzelce düzelteceğiz. Talimimizi düzelteceğiz. Kıraatimizi düzelteceğiz. Muhteremler, Mahmud Efendi Hazretleri buyurur ki, denizin kumları kadar, denizdeki kumların taneleri kadar hocaya ihtiyaç var. Bakın şurada hepimiz bir hoca sayılırız. Dışarıya çıktığımızda insanlar sizleri bizleri görüyor. Hocam hocam diyor. Halbuki biz hocalarımızı gördüğümüzde yani diyoruz ki ya bu ne, bu nasıl bir şey, ne duruma düştük yani. Büyük hoca efendilerin biliyorsunuz vefatıyla yeryüzünden ilim yavaş yavaş çekilip alınıyor. Peki buna sen de destek olmak istemez misin? Yani ilmin yeryüzünde biraz daha kalmasını istemez misin? Tabii ki isteriz. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin daimi olarak yeryüzünde çoğalmasını istemez misin? Tabii ki isteriz hocam. Ne yapacağız? İlmimizi arttıracağız muhteremler. Bir ilim meclisinden ilim öğrenmeyi talep edeceğiz. Sade ilim de değil, o ilimle birlikte edebi de talep edeceğiz ki Yunus Emre'nin sözünü hepiniz bilirsiniz. İşte tarikat aliye her şeyi kılı kırk yazarcasına hesaplamış ve Şeyh Efendiler bize şeriat illa lazımdır buyuruyor. Şeriatsız asla bir tarikat olmaz buyuruyor. Şeriat olmadan tarikat hiçbir işe yaramaz buyuruyor. Nisaya hatmi sadat yok dahi bil. Hanımlara hatmi hace yoktur, bunu bilin. Hanımlar kendi aralarında başka yerde toplanıp hatmi şerif yapmazlar. Bizim Nakşi tarikatın Halidi kolundaki Mahmud Efendi Hazretlerimizin cemaatinde olan ihvanlar, müridanlar, müritler erkek cemaati hatmi şerif yaparlar. Elhamdülillah bizlere Rabbim nasip eyliyor.
Hatmi Sadat büyüklerin hatmi, yani toplanıp hatmi hacı okumaları. Hanımların böyle yapmaları yasaktır. Erkekler toplanıp hatmi hacı yaparlar. Bu hanımlara yoktur. Neden? Çün eslaf itmediysen itme tahvil. Çünkü geçmiş büyükler hanımlarla hatmi şerif yapmadılar. Sen de bu işi değiştirme. Eski büyükler ne yapmış ise onların tavsiyesi yolu üzerine biz de o yolu devam ettirmemiz gerekiyor. Eslaf, selef kelimesinin cemisidir. Geçmiş büyükler demektir. Peki tahvil ne demek? Çevirmek. Yani tarikatı değiştirmeye çalışmak. Hani İslamiyet'te de şeriatta da bid'at isimli bir bilgi vardır. Nedir bu bid'at? Bid'at dinimizde olmayan fakat sonradan dinimizdeymiş gibi gösterilen şeylere denir. Ne gibi mesela? Başı açık gezmek gibi. Sokaklarda başı açık gezmek bid'attir. Efendimiz Aleyhisselam zamanında da yoktu. İşte şeriatın yaşandığı diğer çağlarda da bu yoktu muhteremler. Bize gelip soruyor mesela, hocam takkeyle helaya girilir mi? Bırakın helayı, sokakta gezinilmez ki takkesiz. Mecbur helaya takkeli gireceksin. Hani tıbbi yönleri de var, şunlar da var, araştırmışsınızdır. Biz kafamıza bir takkeyi koymazsak dışarıdaki insan hiç koymaz, haberiniz olsun. Biz şer'i kisveyi üzerimize geçirmezsek dışarıdaki insan iyicene uzaklaşır, haberimiz olsun. Bir takkedir ne olacak demeyin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Farku ma beynena ve beynel müşrikinel amâmu alel kalanis. Müşriklerle o zamanın müşriklerini, yani Allah şirk koşanlarını, puta tapanlarını anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müşriklerle sizin aranızdaki fark takkelerinizin üzerindeki sarıklarınızdır. Bakın takke yok diyemeyiz. Takke var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiş, takkeyi taktırmış. Bırak takkeyi, takkenin üstüne bir de sarık sardırmış sahabe-i kiram efendilerimize. Cihada giderken farklı renklerde, mübarekler kendileri namazda farklı renklerde. İslami kisveyi tarikat erbabı olarak üzerimizde taşımaktan şeref duyacağız, haberimiz olsun. Bundan hiç gocunmayacağız. İşte tahvil demek çevirmek, yani tarikatı değiştirmek demektir. Geçmiş büyüklerden Şah-ı Nakşibendi Hazretleri gibi, İmam Rabbani Hazretleri gibi büyükler hanımlara hatm-ı şerif yaptırmamışlardır. Sen de bunu değiştirme. Asla böyle bir şey yoksa onu öylece devam ettir. O efendim bir yenilik yapalım. Ne olsun hanımlar da biz burada toplandığımız gibi filanca mescidde toplansın. Onların da başına bir hoca hanım gelsin. Ellerine taşlar dağıtsın. Yok. Bizim tarikatımızda yok. Onlar belki başka cemaatlerde belki vardır. Onları bilemeyiz. Velakin hatmi Rabbani tekmil. Lakin İmam Rabbani Hazretleri'nin hatmini eksiksiz tamamıyla. Hatmi Rabbani İmam Rabbani Hazretleri'nin hatmi hacesidir. İmam Rabbani Hazretleri'nin hatmi hacesi ney?
Yani Rabbani dersi ne? 100 kere sallallahu alen nebi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem ve selleme. 500 kere la havle ve la kuvvete illa billah ve her yüzün başında ne diyeceğiz? El aliyyül azim, yani la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, her yüzün başında bunu söyleyeceğiz. Daha ne söyleyeceğiz? 100 kere de tekrar sallallahu alen nebi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme. Başında 100 kere, sonunda 100 kere bu salavat-ı şerife. Ortada la havle ve la kuvvete illa billah söyleyip her yüzde bir aliyyil azim lafzını ekleyeceğiz. İşte Hatmi Rabbani budur. İmam Rabbani Hazretleri'nin Hatmi Şerifi budur. Biz de bunu burada biliyorsunuz Hatmi Şerif'te okuduk. Tekmil ne demek? Tamamlamak, kemale erdirmek demek. Okusun her biri evinde bikil. Konuşmaksızın, sessiz bir şekilde her biri evin bir köşesinde bu zikri, bu virdi okuyabilirler. Hanımlar illaki bir şey yapacaklarsa bu virdi okusunlar. Hatmi Şerif yoktur ama tesbihlerini eline alsınlar. 100 kere salavat, işte oradaki söylediği salavat, özel bir salavat. İşte 500 kere la havle ve la kuvvete illa billah, her yüzde bir Aliyil Azim ve 100 kere de gene salavat-ı şerife, farklı bir salavat-ı şerife okusun. Evlerinde hanımlar buna devam etsin. Tabii ki başta şeriat yaşanacak. Sonra tarikat dersleri bitmiş olacak. Sonra ilimleri bitmiş olacak. Gene ekstra böyle bir şey, artı olarak böyle bir şey kamilen yapılmak istiyorsa bu tavsiye edilecek. Okusun her biri evinde bi kıyıl. Yani söz söylemeden, konuşmadan arada, dünya kelamı söylemeden bunu okusun. Bunu da özellikle söylüyor. Bi kıyıl demek konuşmaksızın manasına gelir. Fitne dolmuş cihana hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Hanımların bir araya toplanıp hatmi hacı okumalarında fitne vardır. Bu işte fitne olur. Yani Münir Efendi hep söyler bunu. Bazı hoca efendiler de çok çok eski hoca efendiler söyler. Hanımların evlerinin çatılarından ileri başlar, pencereden başlarını uzatmaları bile yoktur. Evini bilecek, evinin işlerini bilecek, evlatlarıyla meşgul olacak, dışarıda işi olmayacak. Bizi niye yarattı Mevla? Biz evin işleriyle meşgul oluruz. Bütün evin her işini de biz yaparız elhamdülillah. Bu işi yapamıyorsak zaten bu işe hiç girişmeyelim. Yani bütün işi araba al bir tane, bir de ehliyet al ona, ver onun işine. Pazara da o gitsin, çocukları da o götürsün, oraya getirsin, buraya götürsün. Hayır ya, bize ne görev verdi Mevlam? Biz bu işle meşgulüz. Onlar evlerinde evlatlarının hizmetiyle meşgul olacaklar. Bu işe dikkat etmezsek muhteremler ne diyor? Hanımlar bir araya toplanıp hatmi hacı bile okusalar, hatmi hacı bile az önceki söylediğim İmam Rabbani Hazretleri'nin zikrini bile okusalar o işte fitne vardır ha diyor. Olur bir fitne çıkar. O onun elbisesini sever, o onun başörtüsünü sever. Bir bakmış o gider kocasından onu ister, o birisi gider ondan ya filancanın şusu var bunu var. Fitne çıkabilir diyor. Hanımları böyle zikre virde gönderme. Ha, ilim meclislerine gönder. İlm meclisi alsın, ilmini tamamlasın.
İlim olarak hafızlığını, Arapçasını tamamlasın, ilerlesin, ilim olarak okusun. Kaldı ki bazı Münir Efendi gibi mesela Hoca Efendi diyor, kadın okuma yazmayı bile öğrenmesin diyor. İşi yoktur <laughs> diyor. Biraz tabii sert söylüyorlar Hoca Efendiler. Bakıyorsun öyle yapanlar evlerinde biraz rahat, mutlular. Şimdi herkese avukatlığa kadar okutup öğretiyorlar. Hakimlik, savcılıkları kadınlar yapıyor. Bir bakıyorsun evde huzur yok, mutluluk yok. O parasına bakar, o ayrı arabayla gider. Bu parasına bakar, bu ayrı maaşla gider. Bakmışsın ayrılmışlar gitmişler. Allah muhafaza. Fakat her tarafta bu yapılır olmuş buyuruyor Mahmud Efendi. Yani insanlar dikkat etmiyorlar böyle işe. Dolayısıyla biz hiç olmazsa şeriat erbabı olarak, tarikat erbabı olarak bari biz hiç olmazsa bu işe dikkat edelim de fitnenin, fesadın ortalığa yayılmasını engelleyelim muhteremler. Allah razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.